Hayat mapushane. Ve ben bir mahkum. Suçsuzluğumu kanıtlayamadım, müebbeti yedim. Çürüyorum günden güne. Halbuki suçsuz olduğumu bilen var. Sevdiğim dediğim, uğruna ölebileceğim biri. Ziyaretime gelmiyor. Hal hatır sormuyor. Sırt çevirmiş bana. Sırt çevirmiş bana. Gardiyan, aç kapıyı. Gitmem lazım. Madde bağımlısıyım ben. Duramam burada. O gözlerin, o sesin, o kokunun bağımlısıyım ben. Tedavi eder belki beni. Boğazım düğüm düğüm. Aç kapıyı. Gitmem lazım gardiyan. Aklımla kalbim kontrolden çıkmış. Düşman kesilmişler bana. Ya öldürecekler beni ya da gelecek sevdiğim. Aç kapıyı gardiyan. Çıkmam lazım. Belki ölmemi istemiyordur sevdiğim. İstemiyordur gardiyan.